Merhaba sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, 18-24 Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili balıklar, dolunay haftasındayız. Enerjiler çok güçlü. Siz de bu hafta duygusal olarak çok hassas olabilirsiniz. Su grubu bir dolunay olduğu için size daha olumlu enerjiler gönderebilir bu Akrep Burcu dolunayı. Haftanın hemen başında Yay burcundaki Mars'ın retrosu başlamış olacak ve hemen ardından Oğlak burcundaki Plüto retro harekete geçecek. Her ikisi de Akrep burcunun yöneticisi olduğu için birazcık geçmişi sorgulamamıza, geçmişten gelen konuların, kişilerin, olayların yaşamımıza taşınmasına da neden olabilir bu dolunay dönemi. Çünkü Mars ve Satürn sizin 10. evinizde ilerliyor. Burası kariyeriniz ve geleceğinizi şekillendirecek önemli konulara işaret ediyor. Akrep dolunayı da 9. evinizde meydana gelecek. Bu hukuksal bazı işler, davalar olabilir. Bazı eğitim, yüksek öğrenim, akademik konular olabilir. Uluslararası işler, medya, yayıncılıkla ilgili bazı işleriniz olabilir. Tüm bu alanlara dikkat çekiyor. Bu alanlarda dolunay enerjileriyle beraber sonuçlar alabilirsiniz ya da bazı bilmediğiniz gizli konuları öğrenebilir, farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Çünkü Akrep Burcu gizli konularla, krizlerle de çok alakalıdır. Yönetici gezegenlerinin de retro olması, Mars'ın da Satürn'le beraber Yay burcunda olması özellikle hukuksal konularda biraz daha bu dönemde dikkat etmenizi gerektiriyor. Tabii ki haritanız olumlu destekliyorsa güzel bir seyahat, bir tatil, yurt dışı seyahati, eğitimle ilgili güzel fırsatlar da Dolunay haftasında karşınıza çıkabilir. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.